altmış günde e, on iki kilo verdim dedi.
Siz de tam aksine çok kilo almış duruyorsunuz Armağan Bey. Hayırdır?
Hem body çalışıyorum hem yağlandım. Hani bayağı şiştim bildiğin.
Neyse bu kadar sohbet yeter. Zira daha çok yeri dolaşıp gezeceğiz. İşte Pascal Nouma genç bir kızla el ele takılıyor objektiflerimize. Sevgilisi mi acaba?
Ne yeni sevgilim yok, arkadaş, tamam mı?
Arkadaş.
Evet evet.
Allah Allah, el ele ve arkadaşız diyor. Bir yaşımıza daha girdik. Pek inandırıcı olmadı bu cevap ya.
Bak sen beraber böyle, sen beraber arkadaş yok mu? Ha?
Pascal, yapma etme, yakalandın işte, itiraf et. Neyse seni çok sıkıştırmayalım. Zira pek keyfin yok gibi duruyorsun.
Ben hasta.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Neyin var?
Aa, rüm, no. Evet, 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 evet.
Boğazların mı ağrıyor?
Çok geçmiş olsun diyor ve uğurluyoruz gece.